Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün görünce bayıldığım harika bir poğaça tarifiyle geldim. Görüntüsü o kadar güzel ki ve nasıl şekil verdiğime inanamayacaksınız. Pastane vitrinlerini süsleyecek cinste müthiş poğaçalar yapıyoruz. Lezzetini anlatmama zaten gerek yok. Yumuşacık pamuk gibi poğaçalar. Hemen yapımına başlayalım. 1 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım paket 6 gram kuru maya, karışıma bir tane de yumurta ilave ediyorum. Ve ununu ilave ediyorum. Yavaş yavaş ilave edeceğim. Ele yapışan bir hamur olacak. Elinizde de yoğurabilirsiniz. Dediğim gibi ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Şöyle yavaşça çalıştırıyorum. Bu aşamada size hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Elde de yoğuracaklar için. Bakın oldukça yumuşak ve ele yapışan bir hamur. Bu aşamada 40 gram yani 2 yemek kaşığı yağı hamura bir güzel yediriyoruz. Elde de yoğuruyorsanız tereyağını bir güzel hamura yediriyorsunuz. Bu konuda işte bu tarz mutfak robotları işimizi daha kolaylaştırıyor. Elimize yapışmıyor. Ama elde de çok kolay. Şöyle yavaş yavaş başlatıyorum. Yağı koyduğumuzda bayağı yapışkandı gördüğünüz gibi. Şimdi bakın nasıl topladı. Yani hamur kendi kendini topluyor. Elde yoğururken de öyle. Çok yapıştığına bakmayın, un ilave etmeyin. Bakın kenarlarında hiç kalmadı. İlk önce çok yapış yapıştı. Sanki hiç toplanmayacak gibiydi. Ama kendi kendine topluyor. Artık tamamdır. Bakın çok güzel toparlandı. Çok esnek bir hamur oldu. Bakın esnek ama artık elime yapışmıyor, gördünüz mü? Ne kadar yumuşacık bir hamur. Aslında buna poğaçadansa çörek demekte yarar var. Bir çörek hamuru. İsterseniz bunu tatlı da yapabilirsiniz. Ama ben tuzlusunu tercih ettim. Çünkü üzerine çörek otu koyacağız ve ben çörek otunu tuzlu daha çok yakıştırıyorum. Şöyle koyalım ve üzerini kapatıp yarım saat mayalandırıyoruz. 40 dakika kadar falan mayalandı benimki. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Şimdi şöyle birazcık tezgahımı unlayayım. Şimdi biraz yoğuralım. Oldukça yumuşak bir hamur gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle uzatıyorum. 12 eşit parçaya böleceğim.
Her bir bezeyi şöyle alta doğru toplayıp yuvarlaklaştırıyoruz. 12 parçaya ayırdık. 12 tane bezemiz var. Şimdi üzerini örtüyoruz ve bir 10 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Bu arada ben de iç peynirini hazırlayayım. 10 dakika kadar beklediler. Şimdi şöyle güzelce açalım. İçine de beyaz peynir koyacağım. Tabii ki istediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Yarısını da üzerine kapatıyorum. Büyükçe bir poğaça olacak. İyice sıkıştırdıktan sonra şöyle üzerinden de bastırıyorum. Ters çeviriyorum. Uçlarını da biraz sivriltip tepsime alıyorum. Şimdi üzerini de örtüyorum. 20 dakikada tepsi mayasına bırakıyorum. Biz bu arada üstünü hazırlayacağız. Üzeri için bir tam yumurtayı öncelikle çırpıyorum. Yumurtanın sarısını değil, hepsini kullanıyoruz üzerine. Üzerine o güzel şekli vermek, hani o şeritler var işte, onu vermek için şöyle un alıyorum. Çörek otu. Ve yavaş yavaş su ilave ediyorum. Çörek otlu unlu bir harç hazırlıyoruz. Güzelce karıştırdım. Kıvamını size göstereyim. Kıvamı şu şekilde bakın. Çok akışkan değil ama katı da değil. Görüyor musunuz? İşte kıvamımız budur. Bir tane sıkma torbası alıyorum. Sıkma torbanız yoksa bir tane buzdolabı poşetiyle de halledebilirsiniz. Rahat doldurabilmek için şöyle bir bardağa koyuyorum. Şimdi fırını ısıtmaya gidiyoruz. Alt üst ayarda 190 derece önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. Tepsi mayası da oldu. Yumurtayı da üzerine sürelim.
Ucunu minicik kesiyorum. Hop, gelmeye başladı zaten. Üzerlerine de güzelce sosumuzu sıktık. Şimdi ısınmış fırınımıza gidiyor ve üzerleri kızarana kadar pişiyor. Fırından çıktılar, sıcak sıcaklar. Hemen sıcakken üzerlerine tereyağı gezdiriyoruz. Böylece pırıl pırıl da parlayacaklar. Yağı da sürdük, pırıl pırıl parladı. Birazcık da çeksin diye bekledim. Servis tabağına aldım. Müthiş kokuyorlar. Görseli zaten inanılmaz. Peki içi nasıl? Buyurun gelin beraber bakalım. İnanılmaz yumuşak. Bakar mısınız? Yani yumuşaklığını size daha nasıl anlatabilirim? İnanılmaz bir yumuşaklık. İçini de şöyle göstereyim. Bakın kat kat. Pamuk gibi bir çörek poğaça. Yumuşaklıkta gerçekten sınır tanımıyor. Hem de 2 yemek kaşığı tereyağıyla. Yani biliyorsunuz bu pastane poğaçalarında bayağı yağ kullanılır. Bunda sadece 2 yemek kaşığı tereyağı var ve bir tepsi dolusu kocaman pamuk gibi poğaça, yani çörek de diyebiliriz buna. Çöreklerimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir tarif paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.